Biraz örnekler çıkarttım. Birinci soruda sayıyı çözümleyiniz diyor. Burada 348 yüzlük, onluk ve birliklere ayıracağız. Kaç yüzlük? 3 yüzlük. Kaç onluk? 4 onluk. 8 birlik. Şu şekilde göstereyim. 348. Şimdi doğru işareti koyalım. Büyüktür ve küçüktür işareti. 276 265'ten büyük müdür, küçük müdür? Büyüktür. Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Burada ne yapacağız? Önce sayılarımıza bakacağız. 482, 418, 810, 284. En küçük hangisi? 284. 284. Daha sonra 400'lere geliyoruz. 418 mi? 482 mi? 418. Daha sonra 482 ve 810. Ritmik saymaları tekrar edelim. Beşer beşer 50'ye kadar gidelim. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65,